Bir zamanlar okyanusların derinliklerinde tarihin gördüğü en büyük yırtıcı yüzüyordu. Megalodon. Yaklaşık yirmi metre uzunluğunda, elli tondan ağır olan bu dev köpek balığı bir otobüs büyüklüğündeydi. Ama asıl soru şu: Megalodon hala yaşıyor olabilir mi? Megalodon üç milyon yıl önce yaşamış olsa da, onun dişleri günümüze kadar ulaşan en büyük fosil kanıtlarıdır. Dişleri on sekiz santimetre uzunluğunda olabilir. Bu, bir insanın eli kadar büyük. Bu dev yırtıcı, günümüz köpek balıklarından on kat daha güçlü bir ısırığa sahipti. Peki neyi avlıyordu? Balinalar, dev deniz kaplumbağaları ve büyük köpek balıkları. Hepsi onun için sıradan birer avdı. Megalodon neden yok oldu? Bilim insanlarına göre üç milyon yıl önce dünya soğudu ve Megalodon'un avları azaldı. Ayrıca katil balinaların ataları ve büyük beyaz köpek balıkları Megalodon'un bölgesini ele geçirdi. Ama bazı efsaneler onun derin okyanuslarda hala var olabileceğini söylüyor. Bazı balıkçılar ve denizciler devasa gölge benzeri yaratıklar gördüklerini iddia etti. Bazı gizemli sonar taramalarında bilinmeyen dev yaratıklar tespit edildi. Ama bilim insanları Megalodon'un yaşamak için yeterli besini bulamayacağını düşünüyor. Gerçek şu ki, Megalodon büyük ihtimalle çoktan yok oldu. Yine de okyanuslar o kadar büyük ki, belki de bilinmeyen bir köşede hala bir efsane yaşıyor olabilir. Peki sizce Megalodon gerçekten yok oldu mu? Yoksa derin denizlerin karanlığında bir yerlerde saklanıyor olabilir mi? Görüşlerinizi yorumlara yazın.